Yarım gazda uçun herhalde değil mi Mehmet Ali?
Rüzgar arkadan.
İyi, onun dönüşü Wing Dragon'a göre çok süper. Biraz önce Wing Dragon kıçını yırttı indirinceye kadar adam.
Gel buraya.
Trim nereye veriyorum birader?
Sağa.
Sola mı çekiyor hala? Rüzgardan mı çektirtiyor?
Rüzgar yapıyor.
Yol serbest. Birader alçak gelme be. Arabalar var, insanlar var. Şov yapma zaman değil. İndireceğin zaman otta indir olmazsa. İyi, çok güzel bir uçuş. Otları indir, ben alayım. Çok aşmadan.
Sana getireceğim.
Bana getireceksen dur.
Ayarlarım onu, dur dur.
Hı.
Daha inmiyoruz oğlum, uçuyoruz ya pil.
Pille koruma yok biliyorsun değil mi? Bak orada bir tane şey var, dikkat et.
Yarrak mı yazıyor piste?
He. Quadcopter var. Abi çok şahane ya. He?
Evet.
Hemen F P V kameralarını çakalım biz bunun tepesine. Değil mi?
Evet. Çocuklar çekilin.
Çocuklar çekilin orada.